Bu en zor mod çok garantici.
Bunları niye geri çekiyorsun anlamadım ki.
İşi bitsin artık.
<laughs> Ya bu ne salak adam ya.
<laughs>
Ben onu kurtarayım diye savaş ilan ettim. <laughs> Neredeyse kurtarıyordum da.
Ama artık geçti mi?
Hızlandır ya. Geliyor mu üstüne? İki tane askerini boşuna harcadı şu an. Daha hiç zarar görmemiş askerleri var onun. Doğru dürüst gelse <laughs> üstüne dümdüz geçecek ama.
Gelsin baba, zorluyoruz vallahi. Korkuyor demek ki. Koskoca Habsburg hanedanı var orada. Yavaşlatayım artık.
<laughs> Tırstın mı? Ya bu savaşı kesin kazanması lazım.
Yo, geliyor.
Yoksa onun için kötü. Ben gider Avusturya'dan alırım o toprağını yine.
Niye kötü onun için?
Az önce ben girerken gelecekti. Acaba askerlerini mi dinlendiriyor?
Muhtemelen bir şey yapıyor işte.
Ya ne yapıyor? Bir şey yaptığı yok.
Yorulan askerleri bununla ezeceğim. Bitirin işlerini. Bak yine fake yedi. Aslanlarım. Tarih bu zaferimizi unutmayacak.
Ne zaferi, daha bitmedi ki savaş.
Diyor şimdi.
<laughs>
Az daha direnin aslanlarım, yapma. Sen piyadesin. Bitirin işlerini. İçeri gir. <laughs> Madem beni takmıyorsun, ben şimdi işini bitireceğim. Geri gelin. Son savaş gibi oldu bu.
Ne yapıyor Allah aşkına şu orduya, ne yapıyor ya, çok merak ediyorum.
Kilitlendi. Son iki birliğim kaldı. Son bir. Son zerreme kadar savaştım.
<laughs> Verebileceğim zararı verdim diyorsun.
Verdim. Prusya ordusuna, Lehistan'a da verdim zaten.
Hmm. Lehistan'a bize...
Ama orada çok ince bir çizgi vardı ha.
Ne?
Toplar tam zamanında geldi.
Evet. Dua et sen o toplara. Yoksa senin içinden ben, sadece ben geçmiştim.
<laughs>
<laughs>
Çünkü onlarla yakın dövüşte orada tutunamazdım. Pozisyon almadan yakalandım.
Neyse ki savaşı kazandığımız için askerlerimin hepsi sağ. Hmm. Eşitmiş asker sayısı.
Eşitti işte. Ya uzun menziller sıkıntı ya. Yakın dövüşte kötüler.
Kalabalık gibi duruyor ama sayısı aslında eşit.
<laughs> Yani aslında sen iki tam dolu orduyla saldırdın bana. Bizimse ikimizin birleşimi bir tam dolu ordu yapıyor.
Hmm.
<laughs> Nerede? Biraz fazla. Neyse, Lehistan'ın önünü açtım şu an. Bundan sonrası Lehistan'ın.
Avusturya'nın da sağ ordusu.
Ama şöyle düşün. Oo.
Ama şöyle düşün. Oo.
Bayağı geri kaçan oldu saman.
Geliyorum şimdi.
Bir savaş daha yapacağız. Nereye kaç? <laughs> Yo, ne kadar çok atlısı var lan. Düzenbazın.
Ne oldu?
Daha iki savaş daha yapacağım.
Tamam yap. Seve seve. Bu ne bir sürü süvari. Hepsi de yarım.
<laughs> Onu birkaç kere ben yendim de o yüzden. Daha doğrusu o Hollanda'dan kalan parça ordusu. Hollanda'yla savaşıyor da.
Hmm.
Bu ikinci Prag seferi. <laughs> O kadar zaman Av- Avrupa'da savaştan kaçındım ya. Onun ceremesini yaşıyorum şu an.
<laughs>
Anladın mı? <laughs>
Ben kurtuldum, sen savaşıyorsun yani şu an.
Aynen. Biraz öyle oldu. Daha bir sonraki savaş bölüme yetişmeyebilir. Orada e, şey yaparız. Durdururuz.
Bir savaş daha mı var?
Evet. <laughs> O daha büyük bir savaş. Benim asıl ordumla Avusturya'nın asıl ordusu karşı karşıya gelecek. Yani şöyle düşün. Avusturya'ya sağ kanatta Doğu cephesinde darbeyi vurduk. Şu an Batı cephesinde benle savaşacak. Almanlar kaybederse Lehistan da kaybetmiş sayılır. <laughs>
Allah Allah.
Evet. Evet, gel de başlayalım da seni bir yenek ya.
Yenelim ya.
Bu kadar piyadeyi nasıl yeneceğiz bilmiyorum. <laughs> Şey, süvariyi nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Süvarimiz yok. Hazır mısın?
Hazırım.
Bas.
Öyle olmadı.
Hızlandırabilirsin.
Hızlandıracağım. Yaklaşınca yavaşlat sen. Evet, ne durumdayız?
Geliyoruz.
Gelin bakalım. Burası yanlış olmuş. Aslanlarım! Hadi kılıcınızın kuvvetinizi gösterin. Gazamız mübarek, kılıcınız keskin olsun.
Prusya'nın bir zaferi. Orta Doğu cephesinde de zafer elde ediyor.
Hadi bakalım.
Bu bizim için çok önemli bir zaferdi.
Onlar normalde kara dizilimi yapmıyor.
<laughs> Nereden biliyorsun yapmadın?
Ben bilirim ha. Sen yönetiyorsun onları.
Hayır canım. Ben aynı anda iki...
Niye böyle yapmıyorlar?
Yapıyorlar canım, niye yapmasınlar?
Onlar bozguna uğramadan önce yapıyorlar.
Yaptı işte. <laughs>
Burada yapıyor. Bu modda yaptı yaptı. İlk defa şimdi görüyorum yaptığını.
He, daha akıllıca oynuyor diyorsun.
Bak normalde en zoru bile yapmıyor yani atlı saldırırken.
Ee, senin ne? Ha. Dedim bir, bir yerde canlın mı kaldı? Şu an iki savaşta benim toprağımla alakası olmayan yerlerde geçen savaşlar.
Niye yapıyoruz biz bu savaşları?
Benim için. Ne derler ona?
Hmm.
Cephe cephe.
Yakında cephen dağılabilir.
Cephem dağılabilir diyorsun.
Evet. Karşında güçlü bir İspanya bulabilirsin.
<laughs> İlk önce güçlen öyle gel. Ben zaten güçlüyüm. <laughs>
<laughs>
Bu harbiden Yavşak Lehistan'ın ordusu nerede ya? Allah aşkına.
Onun ordusu falan yok ya.
Evet, kimse kalmadı. Bakayım West... Tamam, Westfalya'nın bir tek merkezde ordusu kaldı. Şimdi bir savaş daha var. O savaşı nasıl yapsak?
Niye? Uzun mu sürecek?
Evet.
Uzun sürecek. Bayağı bir büyük bir savaş. Bunu bence burada sonlandıralım.
Tamam.
Ya yine yeneceğim de. <laughs>
Uzun sürecekse yenemeyebilirsin. <laughs>
Yok yok yeneceğim. Baya baya yeneceğim. Dümdüz edeceğim yani. <laughs>
Bilemedim artık. Geçenki gibi olmasın da.
Hangi geçen?
Lehistan, Avusturya.
<laughs> Sonuçta yendik yani o savaşı.
Yendiniz ama yani kimin yendiği tartışılır.
Yes.
Kim daha çabuk yerine koyarsa o yenmiştir.
Ben koydum bile. Oo, onun ordusu daha kalabalık lan. <laughs> Neyse bölümü sonlandıralım o zaman.
Tamam.